Çek oğlum. Bu tarla iceberg tarlası. Bu tarlada 160 bin tane iceberg marul var. Şu anda bu marullar para etmiyor. Her biri 1 kilonun üzerinde, 1,5 kilo. 6 tane kasaya girmiyor. Adam gelmiş bu marulun tanesine 2 TL para veriyor. 2 TL. Sana bu marulu 2 TL veren şerefsizdir. Sana bu marulu 2 TL yediren de şerefsizdir. Ben patosu taktım, çapalamayı taktım. Ben şu anda bu malları süreceğim. Hiç de umurumda değil. Toprağın altına yeşil gübre olsun. Tamam mı? 2 TL alacaksın. Markette 30 TL'ye satacağım bu asperki, tamam mı? Bu asper, bunu 2 TL alamazsın bende, alamazsın. Git sana o para veren şerefsizlerden al. Tamam mı? Çek oğlum. Devam et.